Ve ekranı başında Nevroz'un coşkusuyla bizleri izleyen bütün halklarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizler bugün 2 saat önce Amed'de, Kürt halkının yüreğinin attığı kentte ilk deklarasyonumuzu yayınladık ve çağrımızı gerçekleştirdik. Eş Başkanımız Tuncer Bakırhan ve Demokratik Bölgeler Partisi eş başkanlarıyla birlikte oralar ve Nevroz'un ilk çağrısı Amed'ten gerçekleşti. Bugün de biz İstanbul'dan sol sosyalist bileşenlerimizle, ittifaklarımızla, demokratik kitle örgütleriyle, emek meslek örgütleriyle, sivil toplum örgütü temsilcileriyle bir aradayız ve buradan deklarasyonumuzu okuduk ve çağrımızı İstanbul'dan da yineliyoruz. Özgürlük ve demokratik toplum Nevrozu çağrısı. Evet, tam da bütün Orta Doğu'nun, Türkiye'nin ve dört parça Kürdistan'ın ihtiyaç duyduğu bir şiar ve yaşamsal olan, hepimizin ihtiyacı olan bir Nevroz günündeyiz. Nevroz'u kutlayacağız. Bu şiar özgürlük ve demokratik toplum çağrısına, barış ve demokratik toplum çağrısına güçlü bir yanıt olacak. Güçlü bir sahiplenme olacak. Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu barış ve demokratik toplum çağrısına bizler alanlardan, meydanlardan, 8 Mart'ta kadınlar olarak o sahiplenmeyi en güçlü şekilde gösterdiğimiz gibi Türkiye'de Kürt halkı başta olmak üzere bu ülkede yaşayan bütün farklı halklar ve inançlarla beraber bizler Nevroz alanlarında olacağız, barışa sahip çıkacağız, demokratik toplumun oluşumuna katkı vermek üzere, onun mücadelesini yürütmek üzere bizler Nevroz ateşini hep birlikte harlayacağız. Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrı demokratik toplum çağrısıdır. Barışın çağrısıdır. Eşit bir biçimde her halkın ve her inancın, her mezhebin sadece Türkiye'de değil, bütün Orta Doğu coğrafyasında, Suriye'de de kendi inancıyla, kendi mezhebiyle, kendi diliyle, kendi inançlarıyla, kendi yaşam tarzıyla ortak bir yaşamın inşa edilmesinin çağrısıdır bu aynı zamanda. Bu çağrı yine Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrı metninde yer aldığı gibi kimliklere saygı, kendini özgürce ifade etme ve demokratik anlamda örgütlenmenin çağrısıdır.
Hak ve eşitlik temelli bir mücadelenin çağrısıdır. Sosyoekonomik ve siyasal yapılanma çağrısıdır. Yani kadınların, yani gençlerin, yani doğa ve insan hakları savunucularının, yani bu ülkede derinleşen ekonomik kriz karşısında inim inim inleyen işçinin, emekçinin ve yoksulun örgütlenme, hak ve adalet mücadelesi çağrısıdır aynı zamanda. Ve en önemli vurgu bu çağrıda örgütlü toplum çağrısıdır. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki toplum örgütlü olursa haklarını alma konusunda en güçlü çıkışı yapar ve mutlaka hakkını alır. Bu çağrının yaşam bulması için bu çağrının zemininin güçlendirilmesine çok ihtiyacımız var. Bizler 1 Ekim'den bu yana bu çağrının geleceğini bilen bir yerden bu çağrının zemininin güçlendirilmesi konusunda mesajlarımızı her fırsatta verdik. Çağrı geldikten sonra mesajlarımızı yineledik ve biz bugün Nevroz'a çağrımızı yaparken bu zeminin güçlendirilmesiyle ilgili bir kez daha vurgularımızı yinelemek isteriz. Sayın Abdullah Öcalan'ın bu tarihi çağrısının Türkiye topraklarında karşılık bulmasının en önemli zemini öncelikle Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kalkması, görüşmelerin her kesimle, kiminle ve ne görüşme yapmak istiyorsa bunun kanallarının açılması ve yine çağrı metninde ifade ettiği için kendi ifade ettiği gibi kendi örgütüne yaptığı fesih, değişim ve dönüşüm çağrısının yaşam bulabilmesi için Sayın Abdullah Öcalan'ın kendi örgütüyle iletişim kanallarının sonuna kadar açılması gerekiyor. Ve çalışma koşullarının bu anlamıyla iyileştirilmesi gerekiyor. Yine Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrı öncesi ve çağrıyla birlikte ifade ettiği gibi ve bu zeminin güçlenmesini isteyen demokratik siyasetteki bütün kesimler olarak sonuna kadar sahiplendiğimiz bu sürecin yasal, hukuki ve demokratik zeminde ilerleyebilmesinin koşullarının oluşması gerekiyor. Bu anlamıyla devlete ve iktidara çok önemli görev ve sorumluluklar düşmektedir. Neden özellikle onları vurarak söyledim? Çünkü bu çağrı Sayın Abdullah Öcalan yaptığı sırada bütün sorumluluğu üzerime alıyorum diyerek kendi sorumluluğunu ortaya koydu. Aynı biçimde kendi örgütünün bu çağrıya verdiği yanıtla beraber bu çağrıya sahip çıkacağını ve gerekliliklerini yerine getireceğini, bunun zemininin de bir an önce inşa edilmesi gerektiğiyle ilgili bunu içeren bir yanıt vermiştir. Yine aynı şekilde Türkiye'de sol sosyalist demokratik kesimlerden her kesime, inanç topluluklarına, halkların temsiliyetlerine, emek meslek örgütü, demokratik kitle örgütü aklımıza gelebilecek Her siyasal ve toplumsal kesimden olumlu yanıt geldi. Demokratik kitle örgütleriyle yaptığımız görüşmeler, parlamentoda temsili bulunan siyasi partilerle yaptığımız bütün görüşmelerde bu çağrıya olumlu yanıtların geleceğinin mesajı daha çağrı yapılmadan önce zaten gelmişti. Çağrıyla birlikte verilen mesajlara da baktığımızda desteklenmektedir. Bu destek sadece Türkiye sınırlarıyla mahdut değildir. Bu çağrı aynı zamanda dünya ölçeğinde Amerika'dan Suudi Arabistan'a kadar en geniş yelpazede olumlulukla karşılandı. O halde şimdi adım atması gereken, şimdi bu zeminin örülmesi için görevini ve sorumluluklarını yerine getirmesi gereken devlettir ve devletin yürütme erki olan iktidardır. O bakımdan bahsini ettiğimiz görüşme kanallarının açılması ve yasal hukuki zeminin örülmesi, demokratik zeminin kanallarının açılmasıyla ilgili atılacak adımları bizler hep birlikte bekliyoruz ve ümit ediyoruz ki bizler Nevroz'da, alanlarda, meydanlarda bunların müjdesini hep beraber verebiliriz. Değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri, değerli halklarımız. Evet, bu barış çağrısını da içeren önemli noktalardan biri daha var. Ve dün Suriye'deki yeni gelişmelerle beraber aslında bu çağrının ne kadar hayati olduğunu bulduk. Biliyorsunuz birkaç gündür Lazkiye, Tartus, Hama, Humus, Banyas çevresinde Alevi canlarımıza yönelik çok ciddi, çok büyük Alevi katliamları tarihi içerisindeki en büyük Alevi katliamlarından birine tanıklık ettik. Bu konuda ilk andan itibaren DEM Parti olarak tepkimizi ortaya koyduk. Alevi canlarımızın hiçbir şekilde baskı görmemesi, hiçbir şekilde katledilmemesi için bütün yetkilileri, bütün ilgilileri göreve davet ettik. Bu hem Türkiye içinde, Türkiye hükümeti nezdinde, hem de uluslararası güçler nezdinde, hem de Suriye'deki güçler nezdinde bu konuda çağrımızı ilk andan itibaren gerçekleştirdik. Ama ne yazık ki şu an binlerle ifade edilen Alevi canlarımızın katledildiğine tanıklık ettiğimiz tarihin kara bir sayfasını görmüş olduk bizler. Bizler hiçbir Alevi canımızın zarar görmeyeceği, Suriye'de yaşayan Hristiyan, Dürzi, Türkmen, Sünni asla hangi halktan ve inançtan olduğuna bakılmaksızın her halkın ve her inancın Suriye'de eşit bir şekilde temsil edildiği, başta yaşam hakkı olmak üzere bütün vatandaşlık ve yurttaşlık haklarına sahip olması gerektiği vurgumuzdan bir adım geri atmadık, atmayacağız. Bugün sizler de takip ettiniz dün Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ile ve geçici Şam hükümeti arasında 8 maddelik bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma Kürt halkı ve diğer bütün halklar için hakikaten çok önemli bir anlaşma. Bu anlaşmayla ilgili elbette oradaki 6. madde üzerinde Alevi canlarımızın çeşitli eleştirileri ve değerlendirmeleri olduğunu biliyoruz. Bu eleştiri ve değerlendirmeler bizlere de ulaştığı gibi aynı biçimde Suriye'deki özerk yönetime, öz yönetime ulaştığını da çok iyi biliyoruz. Buradan şunu vurgulamak isteriz. Bu anlaşma oldukça önemli bir anlaşmadır. Bu anlaşmanın başta 1. ve 3. maddesi. Sizler de lütfen detaylı inceleyin o maddeleri. Suriye'de yaşayan bütün farklı halkların ve inançların eşit yurttaşlık hakkı temelinde haklabildiği, eşit, özgür yaşayabildiği bir demokratik Suriye tarifi sunmaktadır. Ve demokratik Suriye tarifini sunarken aynı zamanda bu sürecin devam edeceği vurgusunu yaparak önümüz süreçte bir demokratik anayasanın inşasının koşullarının oluşmasıyla ilgili de vurguları önemlidir. Ve burada ne olursa olsun Alevi ve Hristiyanlara yönelik baskıların ve katliamların bir an önce durmasına sebebiyet verecek, buna ön ayak olacak bir anlaşma olmasını umut ediyoruz, ümit ediyoruz. Burada elbette Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetiminin bu anlamıyla üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getireceğinin farkındayız. Çünkü 2011 Suriye Savaşı başladığı günden bugüne kadar oradaki IŞİD ve El-Kaide, El-Nusra ve uzantısı olan bütün örgütlere karşı en güçlü mücadeleyi orada Kuzey ve Doğu Suriye'deki öz yönetim verdi ve öz yönetimin içinde sadece Kürtler yok, Araplar ve bütün o bölgedeki farklı halklar ve inançlar oradaki yapılanmanın doğrudan öznesi ve içindedir. Ve aynı zamanda bu sürecin garantisi nedir diye soracak olursanız, bugüne kadar eş başkanlık eşit temsiliyeti, kadın özgürlükçü anlayışını, farklı halkları ve inançları kendi öz yönetimlerinde, ta mahalle örgütlenmesinden kanton yönetimlerine kadar her yerde farklı halkların ve inançların temsiliyetinin orada olması, özerk yönetimin bugüne kadar ortaya koyduğu çok önemli bir deneyim ve bir pratiktir.
Aynı zamanda şunu hiçbir zaman unutmayalım. Kuzey ve Doğu Suriye'deki yönetim bölgenin en seküler ve bölgenin ihtiyacı olan en önemli modeldir. Bu modelin bütün Suriye sathında etkin olabilmesinin mücadelesini hem kendileri hem Türkiye'de bizler hep birlikte bunun mücadelesini vereceğiz. Ve bugün Suriye'de yaşayan Alevilere, Ehl-i Sevahil dediğimiz kıyı çizgisinde yaşayan Alevilere dönük Esad artığı diyerek katledilmelerini asla kabul etmiyoruz. Aleviler kimsenin artığı değildir, Alevi Alevidir. Rejimin, Şam rejiminin Alevileri Esad yanlısı diyerek, Alevileri rejim yanlısı diyerek katletmeyi kendine mubah görmesini asla kabul etmedik, etmeyeceğiz. Sadece kendileri değil, ÖSO'ya bağlı kimi örgütlerin de bu katliamın içinde yer aldığına dair kimi haberler ulaştı. Ve kim yaparsa yapsın, hiç kimsenin Esad rejiminden dolayı Alevileri potansiyel katledilmesi gereken varlıklar olarak görmesini asla kabul etmedik, etmeyeceğiz. Ve sadece Arap Alevilerinin değil, bütün Alevilerin şimdi en önemli beklentileri bu katliamların her ne kadar şu anda azalmış olsa da tamamen durmasını talep ediyorlar. Bu katliamları yapanların yargı önüne çıkarılmasını talep ediyorlar. Alevilerin ve diğer bütün farklı halkların ve inançların, özellikle Hristiyanları da vurgulamak isterim, bütün haklarının anayasal güvence altına alınmasını istiyorlar Suriye'de. Bu beklenti insani ve demokratik sorumluluk gereğidir. Ve bu konuda başta Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi olmak üzere Suriye'de etkisi bulunan bütün kesimlerin bu taleplere kulak vereceğine canı gönülden inanıyoruz. Ve değerli canlar, değerli arkadaşlar, değerli halklarımız, bizler bu acıları yaşamamak için daha çok örgütlenmeliyiz. Bizler bu katliamlara yaşamamak için daha çok örgütlenmeliyiz. İşte Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı tam da buna işaret etmektedir. Daha çok örgütlenmek ve daha çok kendi haklarımız için mücadele etmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz. Ve bizler bu coşkuyla, bu ruhla, bu inançla ve bu bilinçle Nevroz'u bu şekilde karşılayacağız. Nevroz'u Anadolu ve Mezopotamya topraklarında Zalim Dehaklara karşı mazlumların, devrimci Kavaların direnişiyle karşılayacağız. Nevroz ateşini Kürtlerle, Alevilerle, Ezidilerle, Hristiyanlarla, Türkmenlerle, Acemler, Ermenilerle ve burada şu an sayamadığım bu bölgede bulunan bütün farklı halklarla ve inançlarla hep birlikte karşılayacağız, hep birlikte özgürlük halayına duracağız. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, barış ve demokratik toplum çağrısını büyütmek için bizler Nevroz ateşini Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanında hep birlikte harlayacağız. Buradan çağrımız da şudur. Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısını alanlarda, meydanlarda büyütmeye davet ediyoruz halklarımızı. Bütün farklı halkların ve inançların Nevroz alanlarına akın akın gelmesini, Nevroz ateşini hep birlikte halkların kardeşliği ve özgürlüğü için harlamak üzere davet ediyoruz. Nevroz ateşi barış için ve demokratik toplum için harlanacak bu dönemde. Ve bu çağrıya bütün halklarımızın davetimizi bu çağrıda bütün halklarımız için bir kez daha yapıyoruz. Nevroz'un coşkusuyla ve Nevroz'un direnişiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Nevroz'a taşıyalım. Nevroz pîroz be, yaşasın Nevroz. Pîroz be, Nevroz, pîroz be, Nevroz, pîroz be, Nevroz, pîroz be.